Şimdi Rahim Hatun Mahallesi'ndeyiz ve eski cezaevi, tarihi cezaevi Osmaniye'nin yeniden çehresini değiştiriyoruz ve son kalan yıkımı da bugün gerçekleştirerek burada inşallah yeni bir Osmaniye kuruyoruz. Yeni konutlarla, yeni işyerleriyle Osmaniye yeniden yükseliyor ve depremin yaralarını hızlı bir şekilde sarıyoruz. Ve rezerv alanlarına Sayın Murat Kurum Bakanımızın da göstermiş olduğu yakın ilgi ve desteği için ayrı ayrı onlara da teşekkür ediyoruz. Ve Osmaniye her şeyin en iyisini hak ediyor ve bugün bu son kalan yapının yıkılmasıyla beraber eski cezaevinin alanı artık tamamen kazı çalışmasına uygun hale getiriliyor ve burada şehrimizi yeniden ayağa kaldırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. yüz yirmi yedi adet konut ve yirmi sekiz adet burada iş yeri yapacağız ve Osmaniye'miz yeni bir çehreye burada kavuşmuş olacak.